Brittany öfkeden kuduruyordu. Birisi nasıl ona bu kadar kaba davranabilirdi? O orada olmayı hiç istememişti ki. Garsonluk yapmayı hiç istememişti. Broadway'de gösterilere çıkmak istiyordu. Ama ne yazık ki bu bir rüyadan ibaretti. İki yıllık garsonluğunda neredeyse her şeyi görmüştü ama bu daha öncekilere hiç benzemiyordu. Brittany derin bir nefes aldı ve sakinleşmeye çalıştı. Ne yapması gerektiğini biliyordu ama bilmediği bir şey vardı ki o da tüm dünyasının alt üst olmak üzere olduğuydu. Bir daha asla hiçbir şey aynı olmayacaktı. Brittany'nin büyük hayalleri vardı ve ömrünün geri kalanını bir restoranda garsonluk yaparak geçirmek o hayallerden birisi değildi. Kazandığı parayı New York'a gidebilmek için biriktiriyordu. Aslında Brittany işinden nefret etmiyordu. İş arkadaşları ve müşterilerle arası genellikle iyiydi. Ama yine de Brittany, insanlara yemek servis etmekten daha büyük bir şey başarabileceğinden emindi. Ama sonra bir gün tüm dünyası alt üst oldu ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Sıcak bir yaz günüydü. Brittany bir çiftin restorana girdiğini gördü. Brittany ilk görüşte bu çiftin kendisini uğraştıracağını sezmişti. Bu çift sanki restoranı değil de en kötü kabuslarının gerçekleştiği yere gelmiş gibi etrafa tiksintiyle bakıyordu. Brittany çift hakkındaki bu ilk izlenimini unutmaya çalıştı. Onları eğlenceli kişiliğiyle mutlu edebileceğini umuyordu. Ama ne kadar yanıldığını hiç tahmin edemezdi. Çift oturduktan sonra Brittany yanlarına geldi ama çift hiçbir şey söylemedi. Nihayet adam Brittany'ye seçmek için biraz daha vakit istediklerini söyledi. Ardından Brittany uzaklaştı ve arkasını dönünce bu çiftin başka bir müşteriyle dalga geçtiğini gördü. Onların sorunu neydi? Brittany bu sorunun cevabını öğrenmek üzereydi. on dakika geçti ve Brittany iki farklı masanın siparişini almış ve teslim etmişti. Ama çift hala da sipariş vermemişti. Brittany siparişlerini almak için çiftin yanına gitti. Gittiğinde ise hiç beklemediği bir şey yaşandı. Çift derin bir tartışmaya dalmıştı ve Brittany'nin geldiğini fark etmemişlerdi. Brittany çiftin konuşmasına kulak misafiri oldu ve duydukları karşısında midesi bulandı. Nasıl bu tarz şeyler söyleyebilirlerdi? Ne biçim insandı bunlar? Restoranın öteki ucunda oturan bir müşteri hakkında ağza alınmayacak şeyler söylüyorlardı. O müşteri restoranın düzenli müşterilerindendi ve çok iyi birisiydi. Bu lafları hiç ama hiç hak etmiyordu. Ardından çift nihayet Brittany'ye döndü ve sipariş verdi. Bu sırada da o müşteri hakkında ne düşündüğünü sordular. Bu Brittany'nin sabrını taşıran son damla olmuştu. Brittany, "Özür dilerim ama siz böyle şeyler söylerken size hizmet edemem," dedi ve uzaklaştı.
Brittany ardından müdürüne gitti ve o masayla başka bir çalışanın ilgilenmesini istedi. Müdürü ise Brittany'nin bu isteğini reddetti ve istemiyorsa evine gidebileceğini söyledi. Brittany böyle iğrenç şeyler konuşan bir çifte hizmet edemeyeceğini biliyordu. Restoranın düzenli müşterilerinden birisinin rahatsız olmasına da izin veremezdi. Bu yüzden çantasını aldı ve restoranı terk etti. O akşam Brittany Facebook'ta yaşadığı olayı anlattı. İnsanlar Brittany'yi takdir etti. Laptopunu kapatıp yatağa uzanırken Brittany doğru şeyi yaptığının farkındaydı. Ama ertesi gün tüm dünyası alt üst olacaktı. Ertesi gün restoran sahibi Brittany'yi arayıp kovulduğunu söyledi. Bunun üzerine Brittany çok sinirlendi ve Facebook'ta bir müşteri hakkında ahlaksızca şeyler söyleyen çifte hizmet etmeyi reddettiği için kovulduğunu paylaştı. Restoran sahibi bu gönderinin altına yorum olarak Brittany'nin işini yapmayı reddettiği için kovulduğunu ve meslek hayatı boyunca benzer durumlar yaşamasına rağmen hizmet etmeyi hiç aksatmadığını yazdı. Brittany kötülüklere göz yummanın yanlış olduğunu biliyordu ve bu yüzden içi de oldukça rahattı. Nihayet artık istediğini yapmakta özgürdü ve buna oldukça hazırdı.